Süleyman da yapmıştı. Kendisini lekelemişti. Hatta Tanrı o kadar da kızmıştı ki babanın hatırı için dedi. Baban Davut'un hatırı için sana dokunmuyorum. O yüzden de yani buradaki şey bu. Diyor ki kuzu nereye giderse ardın sıra giderler. Evet. Ne demiştik? İsa ne dedi? Onlar benim sesimi tanır. Onlar beni işitir. Ben de onları tanırım. Ve onlar benim ardım sıra gelirler demişti. Ne demişti İsa? Tek sürü, tek çoban olacak. Yani İsrailli efendim ya da başka bir ulusun insanı artık bir ayrım yapmıyorum dedi. Ne dedi İsa? Artık ayrım yok. Ayrım yok. Yani ben Tanrıyım. Hepsini ben yarattım. Bana inanan, beni kabul eden, bana iman eden herkes benim sürümden olacak dedi. Yani benim halkımdan olacak. Geri kalan yok. O yüzden de eğer ki siz iman etmişseniz siz kesinlikle ve kesinlikle kurtulduğunuzun resmidir bu. Çünkü İsa öyle söylüyor. Bana iman eden kurtulur diyor. Bakın, bana iman eden kurtulur. İman etmeyense diyor yargılanmış demektir. Evet. Bu yüzden biz ne yapıyoruz? Artık 144 bin kişiye takılmıyoruz. Ya bu dünyada 8 milyar <laughs> insan var. Ben bu 144 binin içinde değilim. 144 binin içinde olmadığıma göre ben artık nasıl yani kurtulacağım? Nasıl şey yapacağım? Şimdi diyor ki burada ağızlarından hiç yalan çıkmamıştır. Kusursuzdurlar. Şimdi bu mesele biraz önemli. Neden önemli? Hizmet eden adam yalan söylememesi lazım ya. Normal şartlarda imanlı yalan söylememesi lazım. Çünkü zaten biliyorsunuz ayet var. Siz diyor artık yeni yaratıksınız. Yani eski yaratılışınızı attınız, Tanrı'ya benzer yeni yaratılışı giyindiniz. O yüzden de bundan sonra diyor küfür, kavga, efendime söyleyeyim bir bayağı şakalar veya yalan, iftira, bu tür şeylerden artık uzak olmalısınız diyor. Tamam, bu imanlılar. Evet. Ama yine de şöyle bir durum var. Hizmetçi adamın hiç artık yalan söylememesi lazım. Yani hizmetçi adam mümkünse kelimesi de yanlış oldu ya.
Mütlak.
Yani mutlaka yalan söylememesi lazım. Çünkü ben şahsım olarak konuşuyorum. Kendim için söylüyorum. Ben birini kurtarmak için yalan söylemem. Ben kendim için söyledim bunu. Yani başkası söyler söylemez birini kurtarmak için o beni ilgilendirmez. Ama ben şahsen ya susmayı tercih ederim Ya da hiç yalan söylemem. Ya bana ne ya? Onun için, çünkü yalanla yani bir hayır yapılmaz. Yani yalanla bir iyilik yapılmaz. O yüzden de ben buna inanıyorum. Buna inandığım için böyleyim. Şimdi uzun zamandan beri imanlıyım. Uzun zamandan beri imanlıyım. Bu imanlı hayatımda hiç mi yalan söylememişim? Söylemişimdir ya. Yani hatırlamadığım bir şey söylemiş olabilirim. Ama ben hizmete başladıktan sonra diyebilirim ki söylemedim. Çünkü neden? Ya düşünüyorum, taşınıyorum. Ben neyi kurtaracağım ki? Yani doğru söylediğim zaman ne yaparlar bana? Yani vururlar, ya hapse atarlar, ya da sokağa atarlar, yani evden kovarlar. Yani bir takım kötü şeyler. İnsan yalanı bir şey için, bir şeyden kurtulmak için yapar, tamam mı? Benim de bir şeyden kurtulmak gibi bir derdim yok, kendim için söylüyorum. Yani kurtulmak için bir derdim olmadığı için de yalan söylemeye de ihtiyacım yok. İşte o yüzden Tanrı'nın hizmetçisi, yani Tanrı'nın seçtiği hizmetçi ne diyor İsa? Kendini inkar eden. Kendini inkar etmek ne demek? Artık benim bir beklentim yok demek. O zaman benim beklentim yoksa madem niye yalan söylemeliyim ki o zaman? Yani neden kendimi kurtarmak için yalan söyleyeyim? Hangi şeyden kendimi kurtaracağım? Kurtarma ihtiyaç yok. Ama şöyle bir durum var. Mesela örneğin birisine demişsiniz ki saat 8'de geleceğim oraya dediniz ve gidemediniz. Neden gidemediniz? Evde yatmıyordunuz. Misafirleriniz geldi ya da böyle ne bileyim çok ekstra bir şey çıktı ya da insansınız ya unuttunuz, o yüzden. Karşı taraftaki insan size yalancı deme hakkına sahip değil. Neden? Çünkü bu yalan değil. Bu kendinizi kurtarmak için yaptığınız bir şey değil. Daha önce konuştunuz, sözleştiniz, 8'de buluşacağız dediniz ama gitmediniz.